Efendim BirGün TV'den herkese merhabalar. Yeni bir programla karşınızdayız ve İstanbul Barosu'ndayız. Zira avukat sayısı olarak, üye sayısı olarak belki de dünyanın en kalabalık üye sayısına sahip bir baro burası. Ayrıca çok uzun bir tarihi var. 145 yıllık bir tarihinde çeşitli davalar içinde sembol bir alandayız. Buranın tarihini konuşacağız. Buranın tarihini zira İstanbul Barosu Hukuk Müşaviri Avukat Atilla Özen kaleme aldı ve Savunmanın Tarihi ve İstanbul Barosu isimli kitapta da okuyuculara sundu ve konuğumuz Sayın Özen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz baromuza.
Teşekkürler. Yenilenmiş bir mekan, ferah, hayırlı olsun.
Evet.
Bir süre oldu gerçi açılalı. Tabii burası yenilense bile aslında Cumhuriyet tarihinin ve Cumhuriyet tarihinin öncesinde aslında hak mücadelesinin ana merkezlerinden bir tanesi ülkemiz adına. Siz bu kitabı nasıl kaleme aldınız? Öncelikle oradan başlayalım.
Evet, bahsettiğiniz gibi bina yeni ama ruhu, kökleri hala yaşıyor. Tabii binadan önce de daha başka yerlerde, hanlarda baro binaları oldu. Ama müstakil bir baro binası olması düşüncesi işte 1950'li yıllarda oluştu ve bu bina satın alındı. Aslında burası bir avukatların yardımlaşma sandığına ait bir binaydı. Baro da içerisindeydi. Yani yardımlaşma sandığı ve baro aslında ikisinde yönetim kurulu, aynı yönetim kurulu. 24 yıla yakın neredeyse meslek hayatım var avukatlıkta. İşte son 18 yılı baroda geçti. Baroda çalışarak, evet, baroda çalışarak geçti.
Çok büyük bir bölümü.
Bunun çok önemli bir bölümü de baronun avukatlığını yaparak geçti. Belki de bir avukat olarak yani erişilebilecek, üstlenebilecek en önemli bir görevdi benim açımdan İstanbul Barosu'nun avukatlığını yapmak. Bu süreçte yani özellikle 2000 sonrası süreçte benim de şahit olduğum 2005'ten beri baroda görev almaya başladım. Bizatihi tanıklığını yaptığım olaylarla karşılaştım. Vekil olarak bulunduğum olaylarla karşılaştım ve baroyu içeriden biri olarak görme imkanım oldu. Gerçekten Türkiye'nin de geçmiş olduğu çok ciddi süreçlerde baro gerek işte bir erken uyarı zili olarak Halkımıza işte bir tehlike geliyor diyerek, gerekse yaşanan hukuksuzluk diyelim süreçlerinde gösterdiği tavırla toplum için bir güvence oldu. Tabii bu sürecinde zorlu süreçlerde yaşadı. Kendi de bizatihi sanık olarak yönetimleri, başkanları, evet, yargıladı.
Oralara geleceğiz. Oralara, o davaları konuşacağız.
Evet. Oradan yani bu baronun mücadelesi bir kitaplaşmalıydı. O düşünceyle, çünkü unutulan bir şey sanki yokmuş gibi kabul edilebiliyor. Unutulmaması açısından, bilinmesi açısından gerek toplumun, gerek avukatların, yeni başlayan mesleğe avukatların nasıl bir meslek örgütüne sahip olduklarını, nasıl bir mücadele ruhu olan meslek örgütüne sahip oldukları ve nasıl bir avukatlığın devralındığını bilmeleri önemliydi. Bu da yaşayan tarihlerimiz, yani üstadlarımız artık dönemler kapanıyor, devirler kapanıyor, vefat ediyor pek çoğu. Olanlar, mevcut kıt kaynaklar bir derlenip toparlanmaya ihtiyaç vardı. İşte ben de bu amaçla bu kitabı yazdım.
Hakikate yalnız bir yoldan gidilir. Bu yolu avukat açar. 1967'de söylenmiş bu cümle.
Evet.
Sizin de dediğiniz gibi aslında bu 145 yıllık tarihin bugüne kadar yazılması gerekiyordu. Bunun öncüsü oldunuz. En başından zaten siz de söylemiştiniz. Burası da aslında avukatların bir yardımlaşma ödeneğiyle kurulan bir yer. Ancak İstanbul Barosu özellikle 1950 yıllardan sonra çeşitli hak mücadelesinin merkezlerinden bir tanesi olarak görev yaptı. Belki kimi zaman başkanları ve yönetim kurulu tartışıldı. Bazı kimi davalarda gösterdiği refleks tartışıldı. Ancak bu şekilde bir izlekten bahsedebiliriz. Ne zaman İstanbul Barosu bu hak mücadelesinin merkezi haline geldi tarihsel olarak?
Şimdi baktığımız zaman baronun, yani avukatlığın Türkiye'de doğuşuyla ilgili işte avukatlık Roma, Avrupa kökenli görüyoruz. Türkiye'de işte hukuk sisteminden kaynaklı yani avukata ihtiyaç gereksinim duyulmayan bir hukuk sisteminden avukata ihtiyaç duyulan, gereksinim duyulan hukuk sistemine işte 1800'lü yıllar işte Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, işte Mecelle'nin kabulü, işte artık uluslararası ticaret, ceza muhakemesi kanunu, ticaret kanunu, yani batı tipi kanunlaşmalarla birlikte Türkiye'de bir avukat dava vekilliği adı o zaman kavramı oluşuyor ve dava vekili olunca da bir örgütlenmeye ihtiyaç oluyor. Çünkü avukatlık Roma'da bile var olduğu anda meslek odası, meslek örgütleri birlikte var olmuşlar. O da doğmuş avukatlıkla birlikte. Türkiye'de de ilk doğuş böyle Osmanlı döneminde ama bir dernek statüsünde. Daha sonra yani Yani Cumhuriyet'e yakın zamanlar diliminde biraz daha barolaşma eğilimi, hukuk refleksi gösterme eğilimi görüyoruz. Örneğin mesela işte istibdat döneminde mesela hukuksuzluklara karşı işte sesini çıkartan, bununla mücadele eden bir baro görüyoruz. Tabii ki geçmiş dönemlerde bizim şöyle bir sorunumuz var. Kayıtlarımızda sıkıntımız var. Yani arşiv kayıtlarımız pek fazla yok. İşte baro adliye binasındaymış, büyük bir yangın olmuş. Orada baro kayıtları da büyük ölçüde yok olmuş.
Darbeler vesaire kayıtların yok.
Dolayısıyla onlar da var. Yani kısıtlı dar kaynaklarla bu sonuçlara varabiliyoruz. Belki de aslında çok daha farklı bir tarihi de vardır ama bilebildiğim, bulabildiğimle söylüyorum. Yani ilk reflekslerini böyle veriyor ama işte 50'li yıllardan sonra artık işte siyasal iktidarın uygulamalarıyla da bağlantılı olarak baro daha yüksek perdeden tepkilerini vermeye başlıyor. Yani baroyu daha o zamanlar, o 50'li yıllardan sonra daha bir farklı bir baro görebiliyoruz.
Tabii şimdi Cumhuriyet tarihinden bahsettiğimizde aslında siyasal iktidarların bir şekilde kendisine muhalif olan kişilere karşı bir düşman hukuku işlediğine yönelik de bir tarihten bahsediyoruz. 50'ler öyle, 60'lar hakeza gençlik hareketlerinin çok yüksek olduğu, çok tempolu olduğu yıllar. 70'ler tabii ki de çok önemli ve baro aslında bir şekilde herhalde 70'lerden sonra hangi isimler başkan olursa ya da yönetim kurulu üyesi olursa olsun o günlerden bugüne aslında aynı şeyleri savunur hale gelmiş bir kurum ve örgütlü hak mücadelesinin de önemli temsillerinden bir tanesini teşkil ediyor. 70'lerden sonra tabii ki de 12 Eylül'e geldiğimizde bu sokağa ismini veren Orhan Apaydın, eski bir baro başkanı. Onun bir mücadelesinde aslında baronun da mücadelesi cisimleşiyor diyebiliriz. Nasıl bir mücadele ve dava süreci işliyor? Hem barış davası hem de Sayın eski başkanın yargılanma süreci, hem de orada bir şekilde araya girenler belki oluyor ama o hakkı hukuku savunmak için kendisine torpil geçilmemesini de istiyor. Siz de kitapta bu anekdotu aktarıyorsunuz. Bu da çok önemli herhalde.
Evet. Yani Türkiye tarihine, siyasal tarihine de baktığım zaman baronun da işte baronun tarihi, mücadele tarihi ve bu ülkenin bir hukuk kurumu, dolayısıyla iz düşümünü görebiliyoruz. Yani baronun tarihiyle Türk siyasal tarihinin birlikteliğini görebiliyoruz. Şimdi tabii siyasal iktidarlar yani doğaldır demiyorum ama yani görünen bu iktidarlarını korumak için baskıcı unsurlar sergiliyorlar. Yani bu yaşanan bir vaka.
Hatta baronun tarihinde de bunu gözlemleyebiliyoruz. Ben buldum bunu, gördüm. İşte muhalefet partileri işte baronun son derece yanındayken, haklı görürken mücadelesinde o muhalefet partisi veya hukukla ilgili özdeş söylemlerde bulunurken, benzeri sıkıntıları yaşadıklarını paylaşırken iktidara geldiklerinde bambaşka bir tavır alabiliyorlar. Yani o hukuku arayan, isteyen muhalefet partisi iktidarda hukuk dışına çıkabiliyor. Şimdi 70'li yıllar tabii, şimdi 70'li yıllarda işte 12 Mart rejiminin de etkisiyle baro zaten 12 Mart rejiminin yarattığı işte antidemokratik ortam, hukuk uygulamalarla mücadeleyle geçiyor. Darbeden sonra da 12 Eylül hukukuyla ve hala da süren 12 Eylül hukukuyla mücadeleyle geçiyor. Şimdi 70'li yıllar tabii daha siyasallaşılan baroda da meslekte de dönemler. Tabii çok fazla bir sayıdan da bahsetmiyoruz, yani bugünkü gibi 70-80 binlere falan bulan sayılar değil. O zamanlar işte 500, 600, 700 gibi rakamlardan bahsediyoruz. İşte baroda işte şeye gelen, yönetime gelen işte 150-200 oyla falan geliyor. Baroda da yani avukatlar arasında da artık işte gruplaşmalar daha netlik kazanıyor. Siyasal duruşlar daha netlik kazanıyor. Tabii o zaman 70'li yıllar aynı zamanda baronun sahaya indiği zamanlar, biraz da işte Çağdaş Avukatlar Grubu kuruluyor. Solcu bir grup, solun çeşitli renklerini barındıran bir çatıda bir grup. İşte ilk 77 yılında ilk eylemini görüyoruz. Mesela kan dökülmesine son eylemi diye cübbeli yürüyüş yapıyorlar. Yani benim bulabildiğim tarihinde ilk cübbeli yürüyüş. Ardından işte hukuk, yargı kararlarının uygulanmaması, ki bugün de var zaten yargı kararlarının uygulanmaması meselesi. Hatta Anayasa Mahkemesi kararlarının tanınmaması meselesi. Yani Türkiye'de değişen bir şey olmuyor esasen.
Maalesef.
Dolayısıyla baronun tepkileri de yani değişmiyor. Benzeri tepkiler de verdiğini bunu çoğu kez gördüm bu çalışmamda zaten. İşte 60'lı yıllarda, 80'li yıllarda, 2000'li yıllarda bambaşka başkanlar benzeri şeyler söylemişler, benzeri tepkiler göstermişler. Yani siyasal iktidarların yaklaşımları da aynı oluyor. İşte hukuk merkezli bakan, işte baronun da birbirlerinden habersiz bambaşka 3 tane başkan farklı siyasal düşüncelere de sahip olsa da benzeri tepkiler gösteriyor.
İşte 70'li yıllar böyle yıllar ama tabii bizim için yani efsanevi başkanımız Orhan Adli Apaydın burada dediğiniz gibi işte sokağa da ismi verilmiş olan Orhan Adli Apaydın darbe sonrası işte baroya girdiğimiz zaman bir şey görürüz. İşte bir çerçeve içerisinde mühür görürüz. O mührü biz taşıyoruz. Burada sergiliyoruz da işte baronun mühürlenmesi. Yani 12 Eylül rejimi darbesi baroyu da mühürlemiştir. Çünkü baro da hedeftir faaliyetlerinden dolayı. Çünkü baroya baktığımız zaman niye hedeftir? İşçinin yanında yer almıştır. İşçi eylemlerinde bulunmuştur hatta bizatihi baro. İşte yoksullukla mücadele etmiştir. İşte 12 Mart rejiminin uygulamalarıyla mücadele içerisindedir.
Katledilenlerin hakkını savunmuş.
Faili meçhullerle ilgili komisyonlar kurmuştur. Antidemokratik yasaların ortaya koymuştur, bunları değişmesi için çaba sarf etmiştir. İşte 1 Mayıs olaylarını araştırmıştır mesela gibi. Tabii bunlar bütün hepsi baroyu hedef kılmıştır. Tabii başkanımızı hedef kılmıştır. Ve işte 12 Eylül'le birlikte baronun kapatılması, işte disk davasıyla ilişkilendirilmeye çalışılmıştır. Yönetim hakkında soruşturma açılmıştır. Evraklarına el konulmuştur. Dergileri bile incelenmiştir. Yani işte o işte kendince işte yasa dışı gördüğü siyasal oluşumlarla işbirliği var mıdır yok mudur incelemesinden geçilmiştir. Baro Genel Kurulu yapılamamıştır, yapmamıştır. Zaten toplantının yasak olduğu bir süreç. Bütün
Orada da o dönemde gizli gizli toplanıyorlarmış.
gizli toplanmışlar, evet. Ön seçimlerini gizli yapmışlar burada.
Yine aslında o darbe döneminde de baronun işleyişiyle alakalı demokratik teamüllerin de terk edilmediğine dair bir örnek.
Evet, kesinlikle öyle. Yani işte ön seçim mesela olgusu ve buna işte saygı duyma olgusu burada sürmüş. Darbe rejimine rağmen sürmüş. Bu demokratik geleneğini sürdürmüş bir baro. Bu mücadele anlayışı, yani başkanımız zaten Barış Derneği davasından tutuklandı, yargılandı. İşte sevk zincirine tabi olarak hastaneye götürüldü cezaevinden. İşte tedavi olması gerekiyordu, izin verilmedi, pasaport verilmedi ve adeta ölüme mahkum edildi o süreçte.
Ne yazık.
Ve o onda sembolleşen bir baro oldu. Yani mücadele ruhunun artık yani bugün de dahil olmak üzere alınan bir önemli bir nokta oldu o dönemler.
Evet, şimdi 90'lı yıllara yavaş yavaş ilerleyelim. Tekrardan 89 gibi artık Türkiye işçi sınıfı, emekçiler üzerindeki toprağı bir şekilde atıyorlar. Yeniden yükselen bir işçi sınıfı hareketiyle karşılaşıyoruz. Fakat 90'ların başından itibaren de yeniden faili meçhuller, Gazi Mahallesi'ndeki katliam, Susurluğa kadar götürebileceğimiz aslında bugünleri de bir şekilde şekillendiren siyasi gelişmelerle karşı karşıya kalıyoruz. 90'lı yıllar için baronun faaliyetleri nasıl özetlenebilir kısaca? Hem bunu sorayım, oradan da milenyuma, bu çağa doğru yavaş yavaş ilerleyelim.
Tabii 90'lı yıllar bir bakıma 80 sonrası bir yandan demokratikleşme çabaları içerisine girilen, işte ceza yargılaması kanunu değişiyor, avukatla görüşme hakkı geliyor, müdafiin hukuki yardımından yararlanma şeyi geliyor ama Türkiye öyle bir şey ki, dönem ki yani demokratik rejime de geçemiyor. Yani anayasasıyla geçse yasasıyla geçemiyor. Yasasıyla geçse yönetmeliğiyle geçemiyor. Yönetmeliğiyle geçse uygulamasıyla geçemiyor. İşte baro burada bunun uygulanabilmesini sağlamak için mücadele eden bir kurum oluyor. Yani demokratik rejime geçişte çok önemli bir misyon üstleniyor. Onun dışında tabii o dönemler işte Susurluk kazası gibi kazayla da olsa çeşitli işte devlet içi yapılanmaların gündeme geldiği, tartışıldığı bir dönem. Örneğin Susurluk kazası ile ilgili bir komisyon oluşturuyor baroda ve bu bir raporlama yapıyor. Bu raporu mecliste de gönderiliyor. Mecliste inceliyor bunu. İşte tabii cezaevi olayları bir yandan da o dönemler baronun arabuluculuk girişimleri söz konusu oluyor. Hatta baro işgal bile ediliyor. <laughs> Öyle bir tarihi de var burada. Yani aktif bir rol üstleniyor 90'lı yıllarda baroda. Tabii bir de en önemlisi o dönemlerde yani her dönem var vesayet sistemi. İşte Adalet Bakanlığı, yani sivil vesayet barolar üzerinde, avukatlar üzerinde işte ruhsatı almada, mesleğe kabulde, disiplin işlemlerinde pek çok işlemde bir vesayet sistemi var. Vesayetle mücadelenin de doruk noktasına ulaştığı bir dönem. Yine siyasal iktidarlarla karşı karşıya kalınan bir dönem. Antidemokratik uygulamalara direnilen bir dönem baro açısından 90'lı yıllarda.
Evet, 2000'li yıllara gelelim. 2000'li yıllarda Türkiye çok önemli siyasal dönüşümler geçirdi. Ve 2000'li yıllar aslında kumpas davalarının başladığı, belki kumpas davalarının damgasını vurduğu yıllar oldu. Ve baro adil yargılamayı talep ederken adil yargılamayı etkileme suçu iddiasıyla da aynı şekilde yargılanan bir kurum oldu. Ergenekon, Balyoz, bu tip davalarda nasıl bir süreç yaşandı baro adına?
2000'li yılların başları Türkiye'de bir demokratik rüzgarın estiği bir dönem, kısa bir dönem olarak geçse de hemen ardından antidemokratik uygulamaların baş gösterdiği bir sürece evrildi. Ki baronun da mesela işte baro binasına kocaman hukuk devleti, hukukun üstünlüğü afişinin astığı bir dönemdi. Hani hukuk devletinin istenir olduğu bir döneme denk geldi. Tabii orada kırılma noktası bir takım işte operasyonlar oldu. İşte Şemdinli iddianamesi, işte Yücel Aşkın'la ilgili, Profesör Doktor Yücel Aşkın'la ilgili yürütülen Van 100. Yıl Üniversitesi'ndeki işte operasyonlar bir şeylerin sinyali olduğunu gösteriyordu ve Baro da bunu fark etti zaten. Orada farklı bir durum olduğunu görerek o süreçlerde, yargı süreçlerinde etkin bir rol aldı. Yani yargıya müdahale eder bir rol değildi ama yapılanlardaki mantıksızlığı, hukuksuzluğu, adaletsizliği, adil yargılamaya aykırı uygulamaları ifşa etti. İşte hukuk camiasına, topluma söyledi. Burada bir sorun vardır dedi. Çünkü aslında işte bu DGM'lerle mücadelesi işte 70'li yıllardan beri baronun mücadele alanıydı. Bunların antidemokratik uygulamaları kaldırılması gerektiğiyle ilgili. Sonra DGM'ler oldu, ÖGM'ler, özel ÖYM'ler oldu. Ardından sulh ceza hakimliklerine döndü.
Özel yetki, sulh ceza.
Yani ismi değişti. Değişse de mantalitesi aynı oldu. Yani olağanüstü mahkemeler yoluyla Türkiye'de bir şeylerin değiştirilmeye çalışılması her dönemde görülen, gözlemlenendi. İşte toplumun baskı altına alınması, baskı altında tutulması her dönem gözlenen bir olguydu ve bunu en iyi bilenlerden olan İstanbul Barosu da bu davaları yakından takip etti ta ki geldi geldi Ergenekon, Balyoz davalarına kadar sürdü. Yani zirve noktası, hukuksuzlukların zirve noktası o oldu. Şimdi belki denebilir yani ya olur baroyla da ilgili işte ya baro siyaset yapıyor, politika. Ya baronun yaptığı bir parti politikası değil. Hukukla ilgili müdahalesi bir zorunluluk ve gereklilik, olmazsa olmazdır. Yani hem görevi hem de varlık nedenidir.
Görevlerinden bir tanesi.
Çünkü avukat dediğimiz hakkın yapıcısı, bir hakkı tesis eden, onun meslek örgütü de toplum böyle bir toplum değilse, devlet düzeni böyle bir devlet düzeni değilse o ülkede sanılanın aksine, yani hukuksuzlukların olduğu yerde avukatlık yapılabilir diye bir toplumda düşünce vardır ama tam tersi.
Hukukun olduğu bir yerde gerçek anlamda avukatlık yapılabilir. Önce hukukun egemen kılınması lazım. İşte baro da bu misyonla hareket etti ve onun zirvesi tabii o davalardı. Ergenekon, Balyoz davaları inanılmaz hukuksuzlukların, yani hukuksuzca hakkaniyete aykırı işlemlerin yapıldığı davalar oldu. İşte avukatlara yönelik de doğrudan doğruya, savunmaya yönelik doğrudan doğruya müdahaleler oldu. Yani savunmanın olduğu yere mikrofon sarkıtıp konuşmalarını kaydedip dinlercesine, müvekkillerine görüştürülmemesi, işte neler neler başkaca hukuksuzluklar oldu ve baroda en sonunda Balyoz davasında mahkemeye gitti. Hukuksuzluklarını yüzüne vurdu. Ve ardından adil yargılamayı etkileme teşebbüsten yönetim hakkında dava açıldı. Görevden alınmaya çalışıldı. Kararları onaylanmadı. Yetkileri yoktur denilerek bakanlık tarafından. Tabii bu süreçler yani toplumda ondan sonra işte bildiğimiz olaylar vuku buldu. Ardından işte bütün bunların bir kumpas olduğu ortaya çıktı. Oysa ki baro zaten bunu hep söylüyordu başından beri.
Evet, şimdi çok kısaca şunu da rica edeceğim. Günümüze doğru geldiğimizde yeniden Türkiye'de çeşitli siyasi davalar yürütülüyor. Gezi davası bunlardan bir tanesi. Ve barolarla ilgili de paralel barolar kurulma kararı alındı. İki nolu baronun kurulma süreci de çok tartışılmıştı. Bu süreçleri, son dönemi nasıl değerlendiriyorsunuz? İktidarın hukuka bakış açısı nezdinde.
Türkiye'de değişen bir şey yok aslında. Aynı şeyler farklı farklı şekillerde yaşanıyor. Yani demokratik bir kültüre sahip olmak bambaşka bir şey toplum olarak. Ancak bununla mümkün olabilir diye düşünüyorum. Şimdi 90'lı yıllarda da baronun bu yüksek perdeden hukuksuzluklara karşı çıkışının karşılığında siyasal iktidarlar hep işte baroların etkisizleştirilmesi sopasını gösterdiler. O zaman ona nispi temsil deniyordu. İşte şimdi çoğunluk yönetimi alıyordu baroda. Sistem aslında öyle değil ama ona pratikleşmiş. İşte her grubu işte temsil ettiği oy oranında yönetimde işte temsil ettireceğim diyerek sürekli bu sopayı gösterdi. Ama geldi geldi günümüzde dünyada eşi benzeri olmayan, Cumhurbaşkanlığı sistem, hükümet sistemi de öyle ya, yani ona benzer bir sistem. Baroların iki nolu baro, üç nolu baro gibi olabilirliğini gösteren bir sistem kurdu. Hatta kendi de memnun değil bu kurduğu sistemden. Yeterli de görmüyor kurulan baroyu. Dolayısıyla barolar arasında, avukatlar arasında bir ayrıma neden oldu. En son yapılması gereken bir şeydi meslek odasında ayrım. Günümüzdeki karşılığı da bu oldu ama yani bu Böyle sürmez. Yani şu anlamda sürmez diyorum. Bir hak vardır illaki ve o yerine gelmeden durmaz zaman.
Evet. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Efendim bu programda kıymetli avukat Atilla Özen ile İstanbul Barosu Tarihi kitabını konuştuk. Hukuksuzluğun tarihini aslında konuştuk ve hukuksuzluğun tarihi özelinde savunmanın tarihini konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.